Hesap görüldü. "Gördünüz mü? Gördünüz mü?" dedi Pavel Pavloviç genç adam gider gitmez. "Evet, hiç şansınız yok," dedi Vilçaninov aldırmadan. Göğsünde gitgide artan ağrı olmasa böyle söylemezdi. "Hep bana acıdığınız için bileziği vermediniz değil mi?" "Zamanım olmadı." "Bana acıdınız. Tam bir dost gibi." "Aa evet ya, acıdım," dedi Vilçaninov öfkeyle. Bileziğin nasıl geri verildiğini, Nadia Fedosyevna'nın iade edilmesine yardımcı olması için nasıl zorladığını kısaca anlattı. Yoksa hiçbir şey beni buna ikna edemezdi. Biliyorsunuz, zaten yeterince tatsızlık yaşadım. Siz de büyüye kapılıp aldınız ha? Diyerek güldü Pavel Pavloviç. Aptallık etmeyin. Ama neyse, sizi bağışlamalıyım. Elebaşının ben olmadığımı siz de biliyorsunuz. İşin içinde başkaları var. Yine de büyülendiniz. Pavel Pavloviç oturup bardağını doldurdu. Bu sefil çocuğa yolu açacağım mı sanıyorsunuz? Onu parça parça edeceğim. Yarın gidip onu temize havale edeceğim. Bardağını bir yudumda boşaltıp tekrar doldurdu. Alışılmadık bir şekilde serbest ve rahat davranıyordu. Ah, Nadenka ve Şaşenka. Küçük tatlı şeyler. <laughs> Öfkeden deliye dönmüştü. Yine gök gürledi. Arkasından da şimşek çaktı. Bardaktan boşanırcasına yağmur başladı. Pavel Pavloviç kalkıp pencereyi kapattı. Gök gürültüsünden korkup korkmadığınızı soruyor size. Ha ha ha! Vilçaninov gök gürültüsünden korkacak. Kobilnikov neydi peki? Kobilnikov. Peki ya elli yaş? Hatırlıyor musunuz? Pavel Pavloviç şeytanca güldü. Görünüşe bakılırsa buraya yerleştiniz, dedi Vilçaninov göğsündeki ağrıdan dolayı güçlükle konuşarak. Ben uzanıyorum. Siz ne isterseniz onu yapın. Böyle bir havada insanı dışarı atacak değilsiniz herhalde, dedi Pavel Pavloviç kırgın bir sesle ve kırılmak için bir bahanesi olduğuna memnun gibiydi. Peki oturun da için. İsterseniz geceyi burada geçirin, diye mırıldandı Vilçaninov. Kanepeye uzanıp inlemeye başladı. Geceyi geçirmek mi? Korkmaz mısınız? Neden? Dedi Vilçaninov kafasını kaldırarak. Şey canım, geçen sefer korkmuştunuz. Yoksa bana mı öyle gelmişti? Ne aptalsınız, dedi Vilçaninov kendini tutamayıp öfkeyle kafasını duvara doğru çevirdi. Öyle olsun, dedi Pavel Pavloviç. Yattıktan bir dakika sonra hasta uyudu. O gün kırgınlığının üzerine eklenen gerginlik ani bir krize neden olmuştu. Çocuk gibi zayıftı. Ağrı yine kendini gösterdi ve yorgunluğun da etkisiyle uyumaya başladı. Vilçaninov bir saat sonra uyandı ve kanepeden kalktı. Fırtına azalmıştı. Odada tütün kokusu vardı.
Boş şişe masada duruyordu. Pavel Pavloviç de öteki kanepeye uzanmış uyuyordu. Üstünü hiç çıkarmamış, hatta ayakkabıları bile ayaklarında, başını kanepenin minderine yaslayıp sırt üstü uzanmıştı. Gözlüğü cebinden kaymış sallanıyordu. Neredeyse yere değecekti. Şapkası da yerdeydi. Vilçaninov ona ters ters baktı ama uyandırmadı. Ağrıdan kıvranarak odada dolaşıyor, yatmaya dayanamıyordu. İnliyor, acılarını düşünüp duruyordu. Nedendir bilinmez, göğsündeki bu ağrıdan korkuyordu. Uzun zamandır bu ağrıları çekiyordu. Ama yalnızca bir iki yıl arayla gelirlerdi. Karaciğerinden kaynaklandığını biliyordu. Önce göğsünde, kürek kemiğinin altında ya da biraz daha yukarıda rahatsız edici ve monoton bir baskı hissederdi. Gitgide artan bu ağrı bazen on saat sürer, doruğa ulaşır, öyle çekilmez bir hal alırdı ki hasta öleceğini sanırdı. Bir yıl önceki en son krizde on saat acı çektikten sonra ağrı kesilince öylesine güçsüzleşmişti ki kolunu kaldıracak hali kalmadan yatmıştı. Doktor bütün gün boyu birkaç çay kaşığı kuvvet şurubu ve küçük bebek gibi et suyuna doğranmış ekmekten başka bir şey yememesini söylemişti. Krizlerin çeşitli nedenleri vardı ama hep sinirleri bozuk olduğunda geliyordu. Krizin geçmesi de garipti. Bazen en başından ilk yarım saatinde basit kompreslerle önlenebiliyordu ve tamamen geçiyordu. Bazen son krizde olduğu gibi hiçbir şeyin yararı olmuyor, birkaç kez arka arkaya kustuktan sonra ağrı azalıyordu. Doktor, bunun bir zehirlenme olayı olabileceğini itiraf etmişti. Sabaha kadar bekledi. Gece vakti doktoru çağırtmak istememişti. Zaten doktorları sevmezdi. Sonunda kendini kontrol edemedi ve yüksek sesle inlemeye başladı. İniltileri Pavel Pavloviç'i uyandırdı. Kanepeye oturdu. Bir süre dehşet ve şaşkınlık içinde dinledi. İki odalık alanda ileri geri gidip gelen Vilçaninov'u seyretti. Bir şişe şampanya belli ki onu her zamankinden çok etkilemişti. Kendini toplaması uzun sürdü. Sonunda durumu anlayıp bir şeyler mırıldanıp duran Vilçaninov'a koştu. "Biliyorum, karaciğer!" diye bağırdı Pavel Pavloviç birdenbire canlanarak. Piotr Kuzmiç Polosin de aynı şekilde karaciğer ağrısı çekerdi. Kompres yapmamız gerek. Piotr Kuzmiç hep öyle yapardı. İnsanı öldürür bu. Mavra'yı çağırayım mı? Gerek yok, gerek yok, dedi Vilçaninov eliyle onu kovalayarak. Hiçbir şey istemiyorum. Tanrı bilir neden Pavel Pavloviç çok telaşlandı. Sanki kendi oğlunu kurtarıyor gibiydi. Vilçaninov'un itirazlarına kulak asmadan kompres yapmakta ısrar etti. Hatta iki üç fincan açık çay içilmesi gerektiğini de söyledi. Hem de yalnızca sıcak değil, kaynar çay. İzne gerek duymadan Mavra'ya koştu. Onunla beraber hep boş olan mutfakta ateşi yakıp semaveri koydu. Aynı zamanda da hastayı yatırıp üstündekileri çıkardı, onu battaniyeye sardı. Yirmi dakika içinde hem çay hem kompresler hazırdı.
"Sıcak tabağı getirdim. Hem de çok sıcak," dedi. Peçeteye sardığı sıcak bir tabağı Vilçaninov'un göğsüne koyarken. "Bundan daha iyi kompres olmaz. Şerefim üzerine yemin ederim. Piotr Kuzmiç'e de bunlardan yapardık. Kendi gözlerimle gördüm. Kendi ellerimle koydum. İnsanı öldürür bu. Çayınızı için, yutun. Yanmaya aldırmayın. Hayat titizlenilmeyecek kadar değerlidir." Yarı uykulu Mavra'yı telaşlandırdı. Her üç dört dakikada bir tabaklar değiştiriliyordu. Üç tabak ve bir yudumda içilen iki çaydan sonra Vilçaninov biraz rahatladı. "Bir kez olsun ağrıya cevap verdilerse, Tanrı'ya şükür iyiye işarettir," diye bağırdı Pavel Pavloviç ve yeni bir tabak, yeni bir fincan çay getirmek için koştu. "Keşke ağrıyı dindirebilsek, keşke bastırabilsek," deyip duruyordu. Yarım saat sonra ağrı daha da azaldı. Hasta öyle yorgun düşmüştü ki Pavel Pavloviç'in bütün yalvarmalarına rağmen tek bir tabağa daha katlanmayı reddetti. Öyle güçsüzleşmişti ki gözleri kararıyordu. "Uykum var, uykum var," dedi zayıf bir sesle. "Tabii, tabii," dedi Pavel Pavloviç. "Gece burada kalın. Saat kaç? İkiye geliyor, çeyrek var. Gece burada kalın. Kalacağım, kalacağım." Bir dakika sonra hasta Pavel Pavloviç'e seslendi. Siz, siz benden daha iyisiniz. Her şeyi anlıyorum, her şeyi. Teşekkürler. Uyuyun, uyuyun, diye fısıldadı Pavel Pavloviç. Parmaklarının ucuna basa basa kanepeye gitti. Hasta tam uykuya dalarken Pavel Pavloviç'in sessizce yatağını yaptığını ve soyunduğunu duydu. Sonra mumu söndürüp hastayı uyandırma korkusuyla soluğunu tutarak kanepeye uzandı. Vilçaninov'un uyuduğuna, mum söndükten kısa bir süre sonra uykuya daldığına hiç kuşku yoktu. Bunu gayet iyi hatırlıyordu. Uyuduğu süre boyunca uyandığı ana kadar hep uyumadığını, bütün yorgunluğuna rağmen uyuyamadığını hayal etti. Sonra da bunların gerçek olmadığını bildiği halde sayıkladığını, etrafını saran hayaletlerden kurtulamadığını görüyordu rüyasında. Hayaletler hep tanıdıktı. Odası insanlarla doluydu. Koridora bakan kapı hep açıktı. Kalabalıklar halinde gelen insanlar merdivenleri doldurmuştu. Odanın ortasındaki masada bir ay önce rüyasında gördüğü adama benzeyen bir adam oturuyordu. Tıpkı o rüyada olduğu gibi adam dirseklerini masaya dayamış oturuyor, hiç konuşmuyordu. Ama bu kez kafasında tüllü bir şapka vardı. Ne? O zamanki adam da mı Pavel Pavloviç'ti yoksa? Diye düşündü Vilçaninov ama sessiz oturan adamın yüzüne bakınca bunun bambaşka biri olduğunu anladı. Neden tül takmış acaba diye merak etti Vilçaninov. Masanın etrafına doluşan insanların çıkardığı gürültü ve bağırışmalar çok korkunçtu. Bu insanlar önceki rüyasındakilerden çok daha sinir bozucu geldi Vilçaninov'a. Ona yumruklarını sallıyorlar ve bütün güçleriyle bağırıyorlardı. Ama ne söylediklerini çıkaramıyordu. Ama bu bir hayal.
Biliyorum, hayal, diye düşündü. Uyuyamadığımı biliyorum. Artık kalktım çünkü böyle yatmak beni perişan etti. Bağırışmalar, insanlar, hareketleri gerçek gibiydi. Öyle gerçek gibiydi ki bazen kuşkuya düşüyordu. Bunlar hayal olabilir mi? Tanrım, bu insanlar benden ne istiyorlar? Ama eğer bir hayal değilse, bunca gürültünün Pavel Pavloviç'i uyandırmaması mümkün mü? İşte kanepede uyuyor. Sonra yine tıpkı öbür rüyadaki gibi bir şey oldu. Hepsi birden merdivene koştular ama kapıda yığıldılar. Çünkü içeriye girmeye çalışan bir kalabalık vardı dışarıda. Bu insanlar bir şey getiriyorlardı yanlarında. Büyük ve ağır bir şeydi. Taşıyanların merdivenlerdeki ağır adımlarını ve seslenişlerini duyuyordu. Odadaki herkes bağırmaya başladı. "Getiriyorlar, getiriyorlar!" Vilçaninov'a çevrili gözler ışıl ışıldı. Hepsi tehditle ve zafer edasıyla merdivenleri işaret ediyordu. Artık bunların hayal değil, gerçek olduğuna hiç kuşkusu kalmamıştı. Parmaklarının ucunda yükselip insanların tepelerinden bakmaya çalıştı. Ne getirdiklerini hemen öğrenmek istiyordu. Kalbi güm güm atıyordu. Sonra birden önceki rüyasında olduğu gibi kapının üç kez şiddetle çalındığını duydu. Yine öyle gerçek, öyle net, öyle açıktı ki rüya falan olamazdı. O zaman uyanınca yaptığı gibi kapıya koşmadı. Onu hangi düşünce harekete geçirdi ya da bir düşüncesi var mıydı yok muydu belli değildi. Ama sanki biri ona yapması gerekeni söylüyordu. Yataktan fırladı, kendini korumak, tehlikeyi geçiştirmek ister gibi ellerini öne doğru uzatıp Pavel Pavloviç'in uyuduğu tarafa gitti. Elleri öne doğru uzatılan başka ellere değdi ve onları sıkı sıkı yakaladı. Demek üzerine eğilen biri vardı. Perdeler kapalıydı ama çok karanlık değildi. Perdesiz odadan biraz ışık sızıyordu. Birden sol elinin avuç içinde ve parmaklarında bir acı duydu. O zaman bir bıçağı ya da usturayı sıkı sıkı tuttuğunu anladı. Aynı anda da yere bir şey düştü. Vilçaninov, Pavel Pavloviç'ten belki de üç kat daha güçlüydü. Ama aralarındaki mücadele tam üç dakika sürdü. Sonunda onu yere devirip kollarını arkasına kıvırdı ve nedense bağlaması gerektiğini düşündü. Katili yaralı sol eliyle yakalayarak sağ eliyle perdenin ipini aradı. Uzunca bir süre bulamadı. Sonunda bulup perdeden kopardı. Sonraları bunu yapması için gereken çabaya hayretler içinde kaldı. Bu üç dakika boyunca hiçbiri konuşmuyordu. Ağır ağır soluklanmalarından ve itişmelerinin sesinden başka bir ses duyulmuyordu. Pavel Pavloviç'in ellerini arkasında bağladıktan sonra onu yerde bıraktı, kalktı. Perdeleri açıp kepengi kaldırdı. Issız sokak aydınlıktı. Pencereyi açıp birkaç dakika derin derin taze havayı soludu. Dördü biraz geçiyordu. Pencereyi kapatıp dolaba gitti. Temiz bir havlu çıkardı. Kanı durdurmak için sol elini sardı. Halının üzerinde, ayağının dibinde açık bir ustura duruyordu. Eğilip aldı, kapattı, kutusuna koydu.
Sabah kutuyu Pavel Pavloviç'in yanındaki sehpada unutmuştu. Sonra çekmeceye kilitledi. Bunları yaptıktan sonra Pavel Pavloviç'in yanına gelip onu incelemeye başladı. Bu arada Pavel Pavloviç gayretle yerden kalkmış koltuğa oturmuştu. Üzerinde gömlekten başka bir şey yoktu. Ayakkabıları bile. Gömleğinin sırtı ve kolları Vilchaninov'un kanından sırılsıklamdı. Kuşkusuz o Pavel Pavloviç'ti. Ama öyle değişmişti ki onu gören tanımakta güçlük çekerdi. Elleri arkasında bağlı olduğu için koltukta dimdik oturuyordu. Yüzü çarpık, bitkin ve yeşilimsiydi. Arada bir ürperiyordu. Vilchaninov'a donuk ve görmeyen gözlerle bakıyordu. Birden boş boş gülüp masanın üzerindeki su şişesini göstererek hafif bir fısıltıyla "Su, biraz su istiyorum." dedi. Vilchanov bardağı doldurdu ve içmesi için ağzına tuttu. Pavel Pavloviç iştahla suya eğildi. Üç yudumdan sonra başını kaldırdı, elinde bardakla yanında dikilen Vilchaninov'un yüzüne dikkatle baktı. Ama hiçbir şey söylemeden tekrar su içmeye başladı. Bitirince derin bir iç geçirdi. Vilchanov yastığını ve giysilerini aldığı gibi yan odaya geçerken kapıyı Pavel Pavloviç'in üzerine kilitledi. Ağrı tamamen geçmişti ama aşırı bir güç harcamak için gösterdiği çabanın ardından yine yorgun düştü. Neler olduğunu düşünmeye çalıştı ama düşünceleri tutarsızdı. Yaşadığı şok çok büyüktü. Bazen gözleri kararıyor, bu on dakika ya da daha uzun sürüyor, sonra korkuya kapılıp uyanıyor, her şeyi tekrar düşünüyor, kanlı havluya sarılı elini hatırlayıp hararetli düşüncelere dalıyordu. Çok belirgin bir sonuca vardı. Pavel Pavloviç onun boğazını kesmeye kalkışmıştı. Ama belki de on beş dakika öncesine kadar bunu yapacağını kendisi de bilmiyordu. Ustura kabı bir gece önce gözüne ilişmiş, herhangi bir şey düşündürmeden aklında kalmış olabilirdi. Usturaları her zaman çekmecede kilitli dururdu. Bir sabah önce Vilchanov zaman zaman yaptığı gibi yine bıyığını ve favorilerini düzeltmek için çıkarmıştı. Eğer beni öldürmeye niyeti olsaydı bıçak ya da silah taşırdı. Dün akşama kadar hiç görmediği usturama güvenmiş olamaz. Düşüncesi de aklından geçmişti. Sonunda saat altıyı vurdu. Vilchanov kalktı, giyindi, Pavel Pavloviç'in yanına gitti. Kapıyı açınca Pavel Pavloviç'i kapı dışarı etmek yerine neden kilitlediğine bir anlam veremedi. Suçlunun giyinik olması onu çok şaşırttı. Büyük olasılıkla ellerini çözmenin bir yolunu bulmuştu. Koltukta oturuyordu. Ama Vilchaninov'u görünce hemen fırladı. Şapkası bile kafasındaydı. Huzursuz gözleri sanki "Konuşmaya başlama yine. Hiç yararı olmaz. Hiç gerek yok." der gibi bakıyordu. "Gidin," dedi Vilchanov.
"Bileziğinizi alın," diye ekledi arkasından. Pavel Pavloviç kapıdan döndü, masada duran bilezik kutusunu alıp cebine koydu ve dışarı çıktı. Vilçaninov kapıyı kilitlemek için orada duruyordu. Gözleri son kez karşılaştı. Pavel Pavloviç birden durdu. Beş saniye kadar sanki tereddüt eder gibi birbirlerinin gözlerinin içine baktılar. Sonunda Vilçaninov hafifçe elini salladı. "Gidin," dedi yavaş sesle ve kapıyı kilitledi.